Parmabet YouTube kanalından herkese merhaba. En çok kazandıran oyunlarımızı anlattığımız video serimizin en yenisiyle karşınızdayız. Bugünkü oyunumuz Hot Volcano. Hot Volcano meyve tabanlı yeni bir 3 silindirli ve 5 sıralı video slot oyunudur. Oyun 5 sabit ödeme hattı ile oynanır. Oyunda 6 normal sembol, wild sembolü, free spin sembolü, boş semboller, multiplayer ve free spin modu vardır. Ana amaç makaraları çevirerek mevcut ödeme hatlarında kazanan kombinasyonları oluşturmaktır. Kazanan kombinasyondaki sembollerin değeri ne kadar yüksek olursa o kadar büyük kazanç sağlanır. Kazanan kombinasyonu oluşturmak için gereken sembol sayısı, kazanç katsayısı ve ödeme satırları ödeme tablosunda sergilenmektedir. Oyunda boş semboller kullanılır. Boş ve sıradan semboller oyun boyunca sırayla değişir. Her spin sonrasında makaralarda 5 sembol belirir. Aralarında 2 veya 3 sembol boş görünür. Boş semboller için ödeme yapılmaz. Kazanan kombinasyonlarda sadece kazanan satırlardaki sıradan semboller dikkate alınır. Bu hem sıradan karakterler hem de free spin sembolü için geçerlidir. Hot sembolü yani wild, kazanan kombinasyonlarda free spin sembolü hariç tüm sembollerin yerine geçer. Yanan meyve sembolleri kazanan kombinasyonlarda normal meyvelerin yerine geçer. Yanan muz sembolü normal muz sembolünün yerini alır. Yanan ananas sembolü normal ananas sembolünün yerini alır. Yanan kivi sembolü normal kivi sembolünün yerini alır. Bunun yanı sıra yanan meyve sembolleri bir sembolün normal versiyonunun kazanan 3 meyve kombinasyonundan yerini alacaktır. Kazanan bir kombinasyonda aynı türden 2 yanan meyve sembolleri ve bu türden bir ek normal sembol olması durumunda böyle bir kazanan kombinasyon ucuz bir kombinasyon olarak ödenecektir. Örneğin ödeme hattında şu semboller bulunur: Ateşin muzu, yanan muz ve normal muz sembolü. Kazanan kombinasyon normal muz sembolleri kombinasyonunda olduğu gibi hesaplanacaktır. Kazanan bir kombinasyonda farklı türde iki yanan meyve sembolleri ve üçüncü türden bir ek normal sembol olması durumunda böyle bir kazanan kombinasyon ucuz bir kombinasyon olarak ödenecektir. Örneğin ödeme hattında şu semboller bulunur: Yanan ananas, yanan muz ve normal kivi sembolü. Kazanan kombinasyon normal kombinasyonda olduğu gibi hesaplanacaktır. Herhangi bir yanan meyve sembolünün aynı türden normal sembolün yerine geçirebileceğini ancak asla tam tersini yapamayacağını göz önünde bulundurun. Kazanan hatlarda 3 free spin sembolünün görünmesi free spin modunu etkinleştirir. Sadece kazanan hatlardaki free spin sembolleri dikkate alınır. 3 free spin sembolünün kombinasyonu için oyuncu mevcut turdaki toplam bahsin 7 ile çarpımına eşit garantili bir ödül alacaktır. Free spin sembolü sadece ana oyunda görünür. Free spin modunda 10 tur vardır. Free spin sırasında alınan tüm kazançlar 3 kat arttırılacaktır. Free spin, free spin'i etkinleştirmek için spindeki aynı bahis ile oynanır. Ödeme satırında sıradan bir şekilde oluşturulan aynı sembollerin sayısını makarada en soldan sağa doğru saymalısınız. Ödeme tablosunda gösterilen ilgili simge sayısı için kat sayıları kontrol etmelisiniz. Ödeme satırı kazancı kat sayısının bahis ile çarpımına eşittir. Farklı ödeme hatlarının eş zamanlı kazançlar eklendi. Her ödeme satırında sadece en yüksek kazanç ödenir. Oyuncunun toplam teorik geliri %96.1'dir. Oyunda minimum bahis 0.30 kuruşken maksimum bahis 500 liradır.
Yeni bir videoda görüşünceye dek Parmabet YouTube kanalına abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.